Sunduğum zehir olsa yine içerim. Günahlar dedim ben. Hakkıma gelsin içerim. İçerim. Günahları sorsa yine dedim ben. Sunduğun zehir olsa yine içerim. Gözyaşın. Hoş geldin Fever. Ne yapıyorsun? Nasılsın dostum? Özledim tabii ki ya. Sunduğum zehir olsa yine. İşin yok herhalde artık. Eymen. Sunduğum zehir olsa yine içerim. Gözyaşım zehir olsa yine içerim. İçerim. Günden aklım. Vallahi çalışıyor dostum. Tarla ekiyor. Buğday. Arpa ekiyor gerçi ya. Sen ne yapıyorsun Aziz? Okula gittin mi la? Sunduğum zehir olsa yine içerim. Gözyaşım nehir olsa yine içerim. Vay saçlar arizli olmuş. Sürekli şöyle yapıyorum ondan oluyor. Yoksa aşağı diye de. Bugün okul mu vardı? Hoş geldin Kenan dostum. Doğru la. Okul yoktu, benim kafa karışmış Eymen. <laughs> Unuttuk. İyi çok şükür Kenan, sen ne yapıyorsun, nasılsın? Sunduğum zehir olsa yine içerim. Eymen, Kenan Azerbaycanlıymış. Senin haberin var mıydı? Ben daha yeni öğreniyorum. İyi, Allah iyiliğini versin Kenan.
Ay hayat sunduğum zehir olsa yine içerim. Sen sen. Bir daha profil resmi değiştiremiyor mu? Hayat hoş geldin. Vallahi canım sıkı. Benim de canım sıkılıyor. Sürekli traktördeyim. Usandım artık ya. Ne değiştirmiş? Penguen mi koymuş hayat? <laughs> İşte <laughs> sonunda be abi. İki gündür bunu bekliyorum. Yayının neşesi tabii ki. Hoş geldin Ferguson. Ne kadar komik. Akşam açsaydın keşke. Bazıları gibi take, fake değilim de gel. Kendimi koydum, niye, kötü mü? <laughs> Hayat vallahi penguen zannettim, yemin ediyorum bak. Ben de niye penguen koymuş dedim. Penguene benziyor uzaktan görünce. E abi görüşmeyeli nasılsın? Eymen çalışıyorum. Sana göstereyim bak. Ama bugün son. Yani bitirdim çok şükür tarla işini. Gül yanakların solsa bir hüzün akar bedenime. Vallahi penguen zannettim hayat. Velinin gözünde evet. Gözünden evet penguen. Diğer arkadaşlara da sor istiyorsan, uzaktan bakınca penguene benziyor. Ben de ilk başta penguene benzettim. <laughs> Ben acaba niye penguen koymuş diye de bir düşünüyordum yani. Sen kendimi koydum deyince. Kara kedi ikiniz ergenlik dönemindesiniz ya biraz, ondan en iyisi ikinizinki. Kapattıktan sonra diğer yazın düşmedi herhalde. Hayat abla şimdi karga koyar. <laughs> <laughs> Ulan Eymen. Penguen yine iyi. Bever. Karga uğursuzluk getirir belki. Teşekkürler Aleyna, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Gül yanakların solsa bir hüzün akar bedenime. Yazgıma inat, yine de seni seçerim. Aha dedim ki bak uçuyor, kesin karga koyacak. Senin gibi hayalet koymayattım en azından. İyiyim çok şükür Aleyna. Uğraşıyoruz işlerle. En azından paket değil, doğru konuşalım. Sen hiç hayat darbesi yedin mi? <laughs> Yapar bak. Devir. Arkadaşlar kanalı beğenmeyi unutmayalım. Sizden ricam. Zaten şu anda izleyiciyi sıfır gösteriyor. Bu YouTube'un bende bir sorunu var herhalde. Biz mandalina ekmek yedik, o daha <laughs> yeter bize. Ben de ayla kola yedim. Sunduğun zehir olsa yine içerim. Ay anasını ya, bu telefondan hiç tavsiye etmem zaten hayat darbesi. Ben ayranla balık yedim ama balık <laughs> oyuncak. Ekmek arası olduktan sonra oyuncak gerçek fark etmez. Fever. Sunduğum zehir olsa yine içerim. Böyle akşam aç misafir var, bakamıyorum ya. Bakmadan da duramıyorum. Akşam, akşamleyin Kayseri'ye düğüne gideceğiz hayat. Ben siz aç dediniz diye açtım. Şu Fever durmadan yorum yapıyor yayın aç diye. Bu Fever yüzünden açtım. Yoksa işim başımdan açtım. Hayat. Sen yayından çıkmasan ne oluyor hayat? Gül yanakları. Size biraz kendi işimden şey vereyim, durun.
Yazgıma inat. Ne olmuş? Gelince aç ben de olmasam var ya. Abi bana Kayseri yağlaması göndersene. Göndereyim Kenan, canı sağ olsun. Ben de yazayım. Dün çok sıkılmıştım. Telefonum ısınıyor galiba. Gül yanaklarım sol yüzün akar bedenime yazgıma inat. Lan durun bir abim yazdığımı okusun. Aa, en çok ben yazdım. <laughs> Abi bana Kayseri yağlaması gönderse göndereyim ki Kenan hayat çekmiş. Adamda karizmaya bak be. Ulan Flavor sen var ya, arkamı dönsem de sana güveniyorum ya. Sen erkeksin yemin ediyorum. Seni çok seviyorum dostum. Senin yirmi beş yaşın var. on sene senden küçük çocuk seninle cebelleşiyor. Ne açtığını bilmiyorum ama çok havalı açıyor. <laughs> Son o ellerine kurban nasıl açıyor bak. Ulan Eymen. Sen başka türlü bakıyorsun, sorun sendedir. Buz değil bir kere biz. E aynen Eymen. Sorun fazla gittin galiba. Tamam be. Allah hayat sana buradan bir uçarım feleğin şaşar.
Sen sus bakayım penguen. Bana öyle şeyler diyemezsin. Sana o makarnayı aldım. Aynen kanka abi telefonun markası ne? Abi Cuma'ya gittin mi? Ben de seni seviyorum. Ulan Veli beni de şunların <laughs> diline düştü ya. Vallahi o da benzetti ya. Bir tek ben benzetmedim ki. Sus bakayım sen. Bak sen buna benziyorsun. Yazgıma inat. Lan hayatı küstürmen lan. Tarla ekiyorum. Orta sırtta. Arpa ekiyorum. Sunduğun zehir olsa yine içerim. Ulan ona benzemiyor. Giysileri öyle gösteriyor. Sağ ol Soner abi. Demek ki giysileri penguen desinler diye mi demiş? Sunduğun zehir olsa. Demek ki giysileri penguen derisinden polis <laughs> şikayet etmişler. Abi Azerbaycan'a nasıl göndereceksin Kayseri yağlamasını? Vallahi bilmiyorum. Sen biliyorsan eğer şuradan şundan gönder dersen gönderirim Kenan. Eymen sana bir okurum çarpsın. Eymen çarpılın ha. Üç dalda hafızlığı var. Sunduğun olmuyor abi. Sana gene senin zaten elli dal mıydı o abonen? Soner abi ne oldu? Düştü mü? Sundu.
Sunduğun zehir olsa yine içerim. Sen beni engellemiştin. Olsun, al sana abone oldum. Rica ederim Soner abi. Fever adam ya. Sunduğun zehir seçerim. Sunduğun zehir yine içerim. Yaşım olsa içerim. Konuyor abone olsa. Soner abi birkaç hafta beklemen lazım yayın için. Ol ki menya. Sen kaçtın işte, geri gel. Güzel. Abonenin altına düşmeden bir hafta beklemen lazım. Fever tam açamıyordum. Bekleyin sonu çıktı. Gül yanakların solsa bir hüzün akar bedenime.
Yoğurt olacak. Fever sen bir yerde çalışıyor muydun? Hafta sonları. Sen bilin Soner abi, gel istiyorsan. Biz orta sırtlıyız. Abi işin ne zaman biter? Evine dönersin. Evime dönünce de düğüne gideceğiz Kayseri'ye. Şu patatescilerin yol var ya. O asfaltın orada zaten motor gözüküyor. Bizim sol tarafta. Oradan gel, orası iyi. Orada yayına devam et. Bu yayınım niye benim böyle düşük anlamıyorum ki. Arkadaşlar yayını beğenin. Soner abi yayını beğensene. Ohan. Ayağımına koyayım arkasını sikeyim. Bir şey fark ettim abi, bu emojiyle jiye gülüyor. <laughs> Ben mi? Değil mi?
Al haydi, bu sefer gülmedim Fever. Sunduğun zehir olsa yine içerim. Yok abi, gülüyor gibi oldun. Sen sözlerine gülüyorsun Fever. Ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. Akşamleyin açarım Eymen. Saat dokuz gibi falan, sekiz gibi. O zaman gelirsin. Oldu mu? Görüşürüz dostum. Kendine iyi bak. Tamam. Sunduğun zehir olsa yine.